Merhaba Business Channel Türk izleyicileri. Doktor Ebru Karpuzoğlu ile Aile Şirketleri programına hoş geldiniz. Bugünkü programımız aile şirketlerinde arabuluculuk ile ilgili. Bu konudaki bilgilerini paylaşmak üzere çok değerli bir konuğum var. Sayın Avukat, Arabulucu Özkan Ertekin. Konuğumu davet etmeden önce konuya ilişkin kısaca bilgi vermek istiyorum. Müzakere, bir uyuşmazlıkta tatmin edici bir uzlaşmaya, anlaşmaya varmak için karşılıklı olarak tekliflerin alınıp verildiği, çıkarların değiş tokuş edildiği görüşme sürecidir. Bu süreç içerisinde taraflar müzakere ederken arabulucu da arabuluculuk yapar. Şikayetlerin çözümlenmesinde ve çatışmaların yönetilmesinde alternatif çözüm yöntemleri arabuluculuktan yararlanılabilir. Alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri, arabuluculuk, yargısal sistemin yerine ikame edilmeye çalışılan veya onunla rekabet halinde olan bir çözümler süreci değildir. Söz konusu yöntemin asıl amacı tarafların üzerinde serbestçe tasarruf edebilecekleri uyuşmazlıkların adli bir soruna dönüşmeden çözümünü gerçekleştirmektir. Arabuluculuk ile taraflar uzlaşma sürecine dahil olmakta, kendi iradeleriyle uzlaşarak menfaatlerini dengelemekte ve haklarına ulaşmaktadırlar. Arabuluculuk bu yönüyle devletin yargı yetkisi dışında uyuşmazlıkların çözümü konusunda vatandaşlarına sunduğu bir imkandır. Arabuluculuk, tarafların uyuşmazlıklarında bağımsız, tarafsız, uzman bir kişinin karşılıklı uzlaşma için müzakerelere destek vermesi durumudur. Burada amaç hak, adalet tesisinden ziyade kilitlenmiş ilişkileri aileye ve şirkete zarar vermeden karşılıklı menfaat yaratarak uyuşmazlığı çözmek ve anlaşma yapmaktır. Bu amaçla aile şirketleri arabulucu olarak arabuluculuk ehliyetine sahip bir avukattan destek alabilir. Aile konseyinden veya konsey tarafından atanan kişiden tarafların iletişimine yardım etmelerini, taraflara nasıl müzakere edileceğini öğretmesini, usul için taraflara müzakere etmesini, müzakere sürecini usul kapsamında yönetmesini, mevcut müzakeredeki problemleri belirlemesini ve usul kapsamında düzeltici önlemler almasını bekleyebilir. Hukuki anlamda arabuluculuğun mahkemede cereyan eden yargılamaya göre olumlu yönleri mevcuttur. Bunları şöyle sıralayabilirim.
Taraflar uyuşmazlık çözüm sürecine doğrudan doğruya katılırlar ve özellikle sonucun elde edilmesinde egemendirler. Uyuşmazlık çözüm sürecinde gizlilik ilkesi geçerli olduğu için taraflar arasındaki ilişkiler zarar görmeden gelecekte de devam edebilir. Uyuşmazlıklar daha az giderli ve daha seri bir şekilde çözüme kavuşturulur. Tarafların haklılığından ziyade aralarındaki menfaatler dengesinin tekrar kurulması gözetilir. Bir başka ifadeyle geçmişi değil, geleceği gözeten bir anlayış hakimdir. Her iki tarafın da tatmin edilmesini amaçlayan kazan kazan anlayışı egemendir. Daha esnek, daha ılımlı bir süreç olması nedeniyle daha yaratıcı çözümler ortaya konulabilir. Uyuşmazlık konusu uzman kişilerce izlenebilir, incelenebilir ve değerlendirilebilir. Arabuluculuğun bu faydalarının önce aile şirketlerince görülebilmesi için bu yöntemi tarafların istemesi, yönteme güvenmesi ve arabulucunun da bazı özelliklere sahip olması gerekir. Bu özellikleri şu şekilde ifade edebilirim. Saygıdeğer ve güvenilir olma, kişileri koruma, uzman olma, tarafların gerçek ve özel çıkarlarını bilebilme, ortak çıkarları bulabilme, muhtemel çözüm yollarını görebilme, uzun dönemli çözümü teşvik edebilme, tarafların bilgi paylaşımını ve iletişimini destekleyebilme, örtük menfaatleri açığa çıkarıp tatmin edilmesini sağlayabilme, çekingenlik gösterene kendi üzerinden teklif iletilebilmesini sağlama, bazı konuları taraflar adına açıklığa kavuşturabilme, netlik kazandırabilme, ortak çözümü taraflara buldurtmak için çaba gösterme, müzakerenin dağılmasına karşı çerçeveleme sağlama, sınır çizebilme, taraflara gerçeklik testi yapabilme, ayakları yere bastırabilme, birden fazla kişinin tarafın istekleri, ihtiyaçları, çıkarları, menfaatleri, değerleri, inanışları veya kaynak paylaşımındaki görüşlerinin farklı olduğu noktada ortaya çıkan anlaşmazlık durumu olan uyuşmazlıkta arabuluculuk süreci işler. Bu sürecin aşamalarını da şu şekilde özetleyebilirim. Uyuşmazlığın analizi ve yeniden tanımlanması, olumlu ve uygun bir ortam ve iklimin sağlanması, çözüm seçeneklerinin üretilmesi, uygulanabilir bir çözüm seçeneğinin belirlenmesi, anlaşmaya varılması ve uygulama. Şimdi çok değerli konuğum Avukat Özkan Ertekin'in bu konuya ilişkin bilgilerini ve görüşlerini alalım.
Doktor Ebru Karpuzoğlu ile Aile Şirketleri programına hoş geldiniz. Bugün arabuluculuk üzerine konuşacağız ve bu konuda bilgilerini paylaşmak üzere Sayın Avukat Özkan Ertekin aramızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz sormalı.
Teşekkürler, ben de iyiyim. Arabuluculukla bir süredir ilgilendiğinizi ve buna yönelik ehliyetinizin olduğunu da biliyorum. Arabuluculuk da bizim için son derece önemli bir konu. Hani mahkemelerde zaten iş yükü hakimlerimizin ortada, gittikçe de artıyor. Ama aile şirketi açısından baktığımızda biraz daha da zaman zaman maalesef arabuluculuk gerektiren durumlar oluyor.
Evet.
Şimdi yeni de bir konu ülkemiz açısından baktığımızda öncelikle acaba arabuluculuk nedir, neden bize fayda sağlar? Onunla ilgili bir genel bilgiyi arabuluculuk faaliyetlerinizle, ofisinizle, şirketinizle yaptığınız işlerden biraz bahsederseniz memnun olacağım.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok güzel parmak bastınız. Arabuluculuk nedir? Nedir arabuluculuk? Şöyle başlayalım. Arabuluculuk budur. Ya da şöyle diyelim. Arabuluculuk logosu yanıma getirmedim. Arabuluculuk diyor, karşılıklı tarafların tokalaşmasıdır. Barışmasıdır. Tebessüm sahibi olmasıdır. En azından karşılıklı kavgaların bitirilmesidir. Bir. İki, arabuluculuk nedir? Arabuluculuk yargıda yıllarca süren davaların belki bir günde, belki 5 günde, belki 5-6 haftada, yasada bu belirtilmiştir, 6 hafta 8 hafta gibi çok kısa sürelerde zamandan kazanılmasıdır tokalaşılarak. Peki hocam, başka nedir arabuluculuk? Arabuluculuk başka nedir biliyor musunuz? Arabuluculuk dava açarken dava harcı, ıslah harcı, bilirkişi ücreti, tanık ücreti,
Bir de o şey var, davanın açıldıktan sonuçlanıncaya kadar geçen aslında orada da bir maliyet var.
temiz masrafı. Evet. Aynen.
Yani zamanın maliyeti, paranın maliyeti, hani avukata para vermek işin belki de en görünen ufak kısmı, değil mi?
İşte arabuluculuk, bakın siz konuşurken ben tebessüm ettim, ben konuşurken siz de tebessüm ettiniz. Arabuluculuk tebessümdür. Tebessümle bu olayların aynı zamanda daha az maliyetle, sıfıra yakın maliyetle sonuçlanmasıdır. Sadece tarafların maliyetiyle mi? Hayır, hayır, hayır. Bu duruşmaya en az 3, 5, 10 defa bir hakim girmeyecek.
Bu davaya. Bu davada mübaşir kapının önünde şu kişi diye seslenmeyecek. İstihdam. Katip yazı yazmayacak. Yargıtay istinaf meşgul olmayacak. Adalet yorulmayacak. Adaletin hızlı işlemesi ama çok ucuz hedefe ulaşılması sağlanacak.
Yani o zaman iş şöyle baktığımız zaman hukukçular açısından, mahkemeler açısından verimlilik artışı, değil mi?
Aynen. Tabii ki hocam. Peki arabuluculuk başka nedir?
Nedir? Ben soruyorum.
Nedir hocam? Arabuluculuk kazan kazandır deniyor.
Kazan.
Nedir kazan kazan? Arabuluculuk tarafların kendi aralarında, hani bir söz vardır eskilerden, kol kırılır yen içinde kalır diye. Tarafların kendi aralarındaki uyuşmazlığı. İşte sizin belirtmek istediğiniz noktaya tam da bu noktada parmak bastırıyorum. Aile şirketi. Şirketin iç çamaşırlarının dışarıya yansımaması duruşma salonunda dahi.
Ki bir de oradan da basına yansıyor, değil mi?
Tabii ki yansımaması. Yani gizlilik ilkesi hocam. Gizlilik ilkesi. Peki arabuluculuk başka nedir? Ne olabilir? O kadar çok faydası var ki mantıken aklınıza gelebilecek pek çok konuyu
Yani benim tabii bana sorsanız hani tasfiyeden, zarardan, itibar kaybından, değil mi?
elbette, elbette, elbette.
Benim için şirketin değerinden, ailenin değerinden, ailenin birliğinden, yani kardeşle kardeşin kavga <chuckles> küsmemesinden.
Aynen. Hele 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 ulusal uluslararası boyutta kurumsallaşma sağlayan bir şirkette bu şirketin büyük hissedarları birbirlerine savaş açtı dense ne olur?
Yani
Borsada bu şirketin, evet, borsada bir defa bu şirketin hisseleri tavan mı yapar sizce?
ekonomiye zarar. Hı hı. İşte ekonomiye zarar diyorum ya.
Taban yapar değil mi? Ya ister istemez, ister istemez.
Hı hı. Tabii bir de onu daha da uca götürürseniz şirketlerin tasfiyesi, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Arabuluculuk başka ne olabilir? Arabuluculuk aklınıza gelebilecek her türde hız demek. Şeffaflık demek. İyi niyet demek. Adalet demek.
O zaman altını çiziyorum.
Hakkaniyet demek.
Kurumsal yönetişim ilkeleri dediğimiz sorumluluk, şeffaflık, hesap verebilirlik ilkelerini aslında bize sağlayan bir yöntem.
Kurumsallık var ama aynen hocam.
Hem hukuki hem de insani boyutu olan bir yöntem.
Aynen. Aynen öyle, insani dediniz. Fiilen bu ortama göre canlandıracağım gözümüzde. Deniliyor ki ayağa kalkabilir miyim?
Tabii ki.
Evet, ben burada ayağa kalktım.
Kamera izin veriyorsa mikrofon kalkabilirsiniz.
Evet, Farz edin kalktım arkadaşlar. Farz edin kalktım ayağa. Ayağa kalktığım zaman, çok özür diliyorum hocam. Sözüm asla size değil. Karşı tarafın kravatı varsa kravatını tutamayacağım kadar mesafe olması lazım. Neden?
Allah'tan öyle ve bende kravat yok.
Taraflar hiddetlenebilir, şiddetlenebilir.
Hı hı.
Fiilen karşı tarafa cebir kullanamayacağı kadar geniş bir masa olacak deniyor. Bir. Peki başka ne diyor?
Sigara kullanıyorsa, tabii tasvip etmiyoruz. Çay içmek istiyorsa,
Atamayacağım mı mesafe?
kafasını rahatlatmak için balkona çıkabilir diyor. Çay içmek istiyorsa, ya benim kafam daraldı, biraz rahatlamak istiyorum. Lavabosu olacak, yüzünü yıkayacak diyor. Çayını içecek diyor. Havadar bir ortam, ayrı bir görüşme odası olacak diyor. Yani o kişiye psikoloji, ortam dahi aynen relax olacak.
Rahatlatacak bir ortamı.
Böyle içini çekecek.
Ha, o zaman ben burada şunun altını özellikle çizmek istiyorum.
Evet, evet.
Arabulucu ehliyetine sahip olmak yeterli değil.
Değil, elbette.
Yani taraflar anlaşmaya müsait aslında.
Ortam. Tarafların hür düşünceleriyle
Hayır, o müsait. Orada hani aslında biraz uğraşsanız taraflar yumuşayacak. Sonuçta aile üyeleri.
elbette yumuşatacaksınız diyor.
Ortamda çok güzel çiçekler, böcekler ama gelen arabulucu eşiyle kavga etmiş ve kapıdan içeri giriyor. Ne oldu?
Yani o zaman şunu tavsiye edelim. Arabulucu ilk duruşmadan sonra ikinci duruşma verebilir. Tarafları ikna edeceğine inanıyorsa ki yasamız, Arabuluculuk Daire Başkanlığımız bunu da belirtiyor.
Nereye bağlı? Hemen onu da çizelim.
Adalet Bakanlığı Arabuluculuk Daire Başkanlığı.
Yani o zaman şunu mu anlamalıyım? Bir hukukçu olmak gerekir arabulucu olmak için, değil mi?
Elbette 4 yıllık hukuk fakültesi mezunu ve en az 5 yıllık avukatlık ruhsatınız olmak şartıyla ve Arabuluculuk Daire Başkanlığımızın belirlediği sınavı kazanmak şartı ile.
Ama bunun da üstüne herhalde sınav, değil mi? Yani herkes arabulucu olamıyor.
Nitekim birkaç hafta önce olan sınavda buna ilişkindi.
Yani aslında bizim geçmiş dönemde mahallelerde, işte mahallelerin olduğu dönemde yaşadığımız aslında böyle tatlı teyzeler, tatlı amcaların yaptığı işin formal boyuta aktarılmış şekli, değil mi?
Bir nevi tabii ki. Aynen, aynen. Aynen hocam, aynen. Hatta şöyle örnek vereyim. Şimdi o amcalar, o teyzeler karşılıklı taraflara bütün iç böyle içinizdekileri dökün demeden, belki de daha da kızıştırmadan, hadi gelin sizi barıştırayım, değil mi?
Hı hı, evet.
Hadi birbirinizi unutun. Bakın, ama içinizde varsa da illaki söylemek istiyorsanız sizi barıştırdıktan sonra öbür tarafa tekrar söyleyecek sözün kalmasın. Hadi şimdi söyle ama hedefe yaklaşalım diye. Tarafları bir araya getirdilerdi, değil mi?
O zaman ben burada şunu anlıyorum. Şimdi bu işi yapacak arabulucunun bir de müzakere becerisinin olması gerekiyor, değil mi?
Elbette hocam. Çok önemli. Hocam özellikle belirtelim. Tahkimde tahkime bakan bir tüzel kişilik ya da gerçek kişi vardır. Karar makamıdır tahkimde. Mahkemede bir ya da heyet halinde hakim vardır. Karar makamıdır. Ama ara buluculukta ara bulucu vardır. Fakat ara bulucu, dikkat edin, arayı bulur, kararı kim verir? Taraflar verir.
Hı hı.
Eğer taraflar ben tamam karşı tarafta karşı bütün taleplerimi burada söyledim. Karşı tarafta bütün taleplerini burada bana söyledi ve karşılıklı feragat ederek ortak noktada anlaştık derse arabulucunun imzası ve tarafların imzası ve veya vekillerinin de imzası atıldıktan sonra artık bu karar ilam hükmündedir.
Peki ben mahkemeye başvurdum. Mahkemede aslında davam sürüyor. Bir sene, 2 senedir sürüyor.
Evet.
Daha sonradan ben bir arabulucu, değil mi?
Başvurabilir.
Peki şimdi şunu sorsam size.
Evet.
Aile şirketleri açısından ben bu arabuluculuk işine baktım, fonksiyonuna baktım.
Evet hocam.
Ve pay sahipleri arasında ciddi problem var. Aslında pay sahipleri bunu aşmak istiyorlar çünkü halka arz olmuş bir şirket. Ama ikisi de ne diyeyim, hani kendinden ödün vermek istemiyor. Kendi haklarından ödün vermek istemiyor. Ne yapacağız böyle bir durumda?
Hocam şöyle söyleyeyim. Haklarına ödün vermek istemiyor ama arabuluculuğun kurallarından biri de şudur. Mevzuatı, elinizdeki kağıdı kalemi bir defa kenara koyun diyor. Borçlar Kanunu ne demiş? Ticaret Kanunu ne demiş? Onları hepsini bir kenara bir defa bir koyun diyor. Her şeyi rafa kaldırın diyor. Sonra şöyle sakin sakin düşünün diyor. Arabulucunuz da sizleri ortamı sağlamak üzere, ortamı sağladıktan sonra, haklarınız da belirtildikten sonra ortak bir noktada sizi buluştursun diyor. Kanunun emredici hükümlerine muhalif olmamak, kamu düzenine, ahlaka, adaba, belli yasal düzenlemeler aşılmamak şartıyla her noktada
Peki şöyle bir şey sorsam, diyelim ki şimdi demin ortamdan bahsettiniz.
anlaşabilirsiniz diyor hocam.
İşte mahkemece belirlenmiş özel bir odada, özel bir mekanda.
Mahkemece değil, arabulucu.
Tarafla, arabulucu tarafından.
Tabii arabulucu ortamı sağlayacak.
Peki o zaman şimdi hemen örneğime geleyim.
Çünkü mahkeme değil.
Tamam, teşekkür ederim bilgi için de.
Estağfurullah hocam.
Diyelim ki bir kişi hacir altına alındı ve işte bir yıldan uzun bir hükümlülüğü var.
Evet.
Ama şirket ortağı, diğer tarafta dışarıda.
Evet. Evet hocam.
Ne yapacağız şimdi?
Hocam
Hani böyle bir koşulda bulunan kişinin hani onu bırak, bunu bırak, kanunları bırak, kendini böyle relax duruma tut demek, değil mi?
böyle hocam zaten adı üstünde hacir altı, vesayet, velayet, kısıtlılık demek.
Biraz zor.
Böyle bir durumda o kişiye ya veli Ya vasi ya kayyım, bunların sağlanması olacak.
Arabulucu ne yapacak? Peki bir yıldan kısa süre oldu.
Önemli değil hocam, önemli değil. Zira arabuluculukta hür irade aranıyor. Nitekim kurumsal, profesyonel, limited, anonim şirketlerde dahi duruma göre eğer şirket yönetim kuruluyla genel kurul arasında bir durum varsa orada bile kayyıma, düşünsenize, şirketi bile kayyım temsil etme boyutuna gidiliyor değil mi? İradesi, karar alma noktası, haklar, paylar, paydalar noktasında sorun olması açısından. İşte arabuluculukta da taraflardan birisi kısıtlıysa, vesayeti gerektiren bir durum varsa öncelikle ona bir kayyım boyutu, bir vasi boyutu olmadan o karar verildiği takdirde o hür iradesini kaybedecektir ve duruma göre her ne kadar arabuluculuk hani anlaşması, anlaşmama anlaşma karar demiyoruz.
Vasi. Peki
Anlaşması imzalanmış olsa bile ve diğer taraf uymadığı takdirde sulh hukuk mahkemesinden onaylanarak ilam hükmünü elde etmiş olsa bile diğer taraf sonradan buna itiraz edebilir. Neden? Benim iradem kısıtlı. Hani 65 yaş üstü insanların gayrimenkul satması gibi düşünün. Sağlık raporum değil mi? Bunun gibi iradem kısıtlıydı. Yüksek yargıya gidecek.
o zaman tekrar arabuluculuk sürecini başlatabilir.
Tabii ki aynen. Tabii ki bu sefer yüksek yargıda bunun haklılığına karar verdiği takdirde o zaman düşünsenize biz şuradan halledelim dediğimiz şeyi tekrardan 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 amacımız neydi? Zamandan kazanmak, paradan kazanmak, candan kazanmak, verimlilikten kazanmak, huzurdan kazanmak, psikolojimizin rahatlamasından kazanmaktı.
Paradan kazanmak, verimlilik artışı. Huzurdan.
Uzadı gitti. İşte bu noktada arabulucu taraflardan birinin hür iradesiyle hareket etmediğini biliyorsa, arkadaş sen veli, vasi, kayyım noktasında temsil edilebilirsin. Boyutuna geçmesi lazım.
O zaman son olarak şunu sormak istiyorum. Nasıl bir süreç işleyecek? Yani burada diyelim ki benim bir sıkıntım var ve aslında bunu anlaşarak gidermek de istiyorum.
Evet.
Bu süreci nasıl başlatacağım? Süreç hangi aşamalardan geçecek desem?
Şöyle söyleyelim. Hukuk hayattır diyoruz değil mi? Yaşamdır. Ve hep değişir, değişkendir. Ama bazı ilişkiler vardır ki ihtiyaridir. Taraflar kendi aralarında anlaşabilir. Ama bazı ilişkiler vardır ki taraflar kendi aralarında anlaşamaz. Önce buna girelim.
Herhalde bu çekişmeli boşanma durumu bunun tipik örneği değil mi?
Boşanmaya hakim karar verebilir ama mal varlıksal boyutunu arabuluculukta anlaşabilirsiniz. Nitekim Boşanmada, anlaşmalı boşanmada hakim bir protokol istiyor.
Anlaşmalı boşanma işi biraz daha kolay da
Çekişmeli boşanmada da protokolü sunabilirsiniz.
orada biraz daha iş herhalde daha zor, değil mi?
Tabii ki. Aynen. Çekişmeli boşanmada da protokolü sunabilirsiniz. Neticede mahkeme tayin takdir ettiği takdirde olay biter hocam.
Bir de geriye de dönebilirsiniz, anlaştık da dersiniz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki hocam. Diğer sorumuz neydi hocam?
Süreçle alakalı sormuştum. Hani bu süreç nasıl işleyecek? Şimdi benim bir ihtiyacım var. Ne yapacağım?
Tamam.
Böyle internetten arabulucu diye yazdım. Yani her bulduğum arabulucu bana uyacak mı?
Hocam şöyle söyleyelim biz size. Şöyle söyleyelim. Şu an çok güzel noktaya parmak bastınız. Şu an arabuluculuk başkanlığımız da bu noktaları özellikle teşvik etmekte. Teşekkür ediyoruz. İsterseniz adliyelerde bulunan arabuluculuk bürosuna başvurabilirsiniz. Adliyeye gidiyorsunuz. Belli yerlerde kurulmuştur. Benim diyorsunuz ticari bir davam var. Ve karşı tarafta şu kişi. Karşı tarafın telefonu şu. Adresi şu. Devam eden bir uyuşmazlıksa vekili belliyse vekili adresi bu. Benim de ya da sizin vekiliniz de başvurabilir. Adresim, telefonum, vekilim, aslında adresi bu. Arabuluculuk başvurusu yapıyorsunuz. Adliyedeki arabuluculuk ofisi, Ankara'dan örnek vereyim ya da İstanbul Arabuluculuk Bürosu, karşı tarafı telefonla arayabilir. Faks çekebilir, mail atabilir, tebligat gönderebilir ve belirli bir günde arabuluculuk görüşmesini başlatır. İsterseniz adliyeye gitmeden tanıdığınız bir arabulucuya ya da bildiğiniz bir arabuluculuk merkezine. Mesela biz arabuluculuk merkezi olarak faaliyet gösteriyoruz. Ankara odaklı Anatolia Arabuluculuk Merkezi olarak.
Ankara'da değil mi sizin? Peki Ankara'da olmayan kişiler,
Hiç fark etmez. İstanbul'daki kişi Ankara'daki arabulucuya başvurabilir ihtiyari olarak.
yani bu o zaman şöyle bir şey anlamalıyım ben. Herhalde siz tüm Türkiye genelinde hizmet veriyorsunuz değil mi?
Tabii ki talep geldiği takdirde ihtiyari anlamda
Yani ben Çanakkale'de de olsam, Adıyaman'da da olsam,
tabii ki. Aynen şöyle diyelim hocam. Adliyede arabuluculuk bilgisayar sistemiyle sıraya göre, belirlenen bir sisteme göre, objektif kriterlere göre tarafların tanımadığı, tanıya da olabilir. Yani sorun değil, atama usulüyle. Yani artık orada kime çıktıysa.
yani birisi işte Türkiye'nin bir başka tarafında, bir kişi başka bir tarafında.
Hayır, şöyle mesela İstanbul'da arabuluculuğa başvurduk.
Yok, benim taraf olarak hani ben İstanbul'dayım ama
Onda yetkiler var hocam. Şöyle, karşı taraf bu uyuşmazlığın temeli olan nokta Polatlı diyebilir. Ankara Polatlı diyebilir. Yetki de orası diyebilir.
Yani uyuşmazlık konusuyla alakalı.
Ama siz, evet ama siz İstanbul'da arabuluculuğa başvurdunuz diyebilir. Belirli sürede itiraz edebilir yetkiye. Böyle bir durumda arabulucu dosyayı sulh hukuk mahkemesine yetkili arabulucunun ilin tayini için tevdi etmek zorunda. Bu böyle. Resmiyette böyle. İhtiyaride ise adliyeye gitmeyebilirsiniz. Zorunlu arabuluculuk da olabilir. Adliyeye gitmeden tanıdığınız bir arabuluculuk bürosuna başvurabilirsiniz. O arabulucu diğer tarafı arar. Ulaşır. Vekilse meslektaşım kabul ediyor musunuz? Şurada, şu tarihte arabuluculuk yapacağız. Karşı taraf ihtiyari olduğu için kabul etmeyebilir. Adliyeden beni arasınlar diyebilir. Kabul edip sizin bulunduğunuz ilin yetkisini kabul etmiyorum diyebilir. Demeyebilir. Demediği takdirde süreç başlar.
Biz zaten dedi,
6-8 hafta gibi süreçlerde bu hallolur.
yani maksimum süre 8 hafta mıdır?
Bir. Evet hocam ama devam eden bir davada da başlangıçta arabuluculuğa gidildi. Anlaşamama sağlandı. Anlaşılamadı. Anlaşamama sağlanmaz. Anlaşılamadı. Anlaşma sağlanır. <laughs> Sürçülisan etmeyelim. Anlaşılamadı. Anlaşılamama ile arabuluculuk süreci diyelim ki sona erdi zorunlu da ve ticaret mahkemesinde veya iş mahkemesinde dava açıldı. Dava devam ediyor. Üzerinden de bir yıl, 2 yıl geçti. 3 yıl geçti. Belki de Yargıtay'a gitti. Taraflar dedi ki arkadaş bu dava bitmeyecek. Bizim de canımız sıkıldı. Yahu bir orta noktada buluşalım da şunun hem masrafından hem can sıkıntısından kurtulalım. Yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. İhtiyari arabuluculuk daveti gönderir bunu düşünen taraf diğer tarafa. Ya da diyelim ki karşılaştılar aynı ortamda. Hadi gel kardeş arabulucuya gidelim. Arabulucuyu atayabilirler. İşte o noktada demin söylediğimiz süreç baştan başlar. Karşılıklı otururlar. Ferah bir ortamda çaylarını içelim. Evet.
Yani çay içmek için bahane herhalde oldu bu da.
Ortamda. Tabi hocam yani o kadar <laughs> şey bir ortamda anlaştılar.
<laughs> Peki sonucunda anlaştılar. Sonrasında
Anlaşmayı mahkemeye sunarlar. Dava kamu düzeninden değilse
yani arabulucu mu sunuyor anlaşmayı?
arabulucu ve taraflar sunacak. Dava kamu düzeninden değilse, taraflar anlaştıysa iş mahkemesinde kıdem ihbar ya da iş kazasından kaynaklı tazminat ya da trafik kazasından kaynaklı tazminat ya da şirketle şirket arasında ticaret hukuku ya da ortakla ortaklar arasında kamu düzeninde olmadığına göre, tarafların hür iradeleriyle anlaşabileceği metin olduğuna göre, konu olduğuna göre mahkemeye sunulduğu zaman hakimin yapacağı tek şey nedir biliyor musunuz efendim? Taraflar arabuluculuk sürecinde anlaşmaya varmakla Dava konusuz kalmıştır.
Oo, ne güzel.
Dosyayı kapatıyorum. Bitti.
Ne kadar güzel.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için, programımıza katıldığınız için.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. <laughs> Rica ederim. Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler. Doktor Ebru Karpuzoğlu ile Aile Şirketleri programında bugün aracılık faaliyetlerini konuştuk ve program konuğumuz Avukat Özkan Ertekin'di. Kendisine değerli bilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.